Merhaba, bugün yirmi Haziran iki bin yirmi beş Cuma. Ee, uzun ön cam geldi, onu taktım. Şunları değiştirdim. Daha önceki Wunderlich ama sadece soldan tutuyordu. O yüzden burası geliş gidişlerde hatırlarsanız sallanıyordu. Şimdi daha stabil oldu. Kamerada da cam yüksekliğini hissediyorsunuzdur zaten. Bir saniye şunun şarjını kapatayım. Şimdi bizim bu bizim burada yaptığımız iş bir iki ay, iki buçuk ay, belki üç ay mola verelim, ara verelim denildi. Buna bağlı olarak da ben e, ay sonunda, yani işte on gün sonra falan Ankara'ya döneceğim. Buradaki bütün eşyalarımı vesairelerimi götürüyorum. Çünkü sonrasında ne olacağı açıkçası belli değil. Hayırlısı diyelim. Beni tek sıkıntıya sokan durum, hani burada olmanın avantajlarını kullanarak işte bu motosikletin ödemelerini yapmaktı. O beni çok zorlayacak ama Allah'tan ümit kesilmez. Motorla ilgili hiçbir şikayetim yok. Sadece birkaç nokta benim için sıkıntı. Bir, sinyaller. Hatırlarsanız hem bin yüz elli R T'de hem bin iki yüz R T'de sol sinyal, sağ sinyal ve iptal idi. Korna da buradaydı. Şimdi sola sinyal basacağım diye kornaya basasım geliyor. Son anda fark ediyorum. Tabi bu da sinyal değiştirme zamanlarımı etkiliyor. Bir bu beni rahatsız ediyor. Yani bakın şöyle, şöyle ve şöyle. Standart Japon herhalde. Bilmiyorum, İngiliz motorları da böyle mi? Bir bu beni rahatsız ediyor. Başkaca diyebileceğim aslında çok da bir şey yok. Bir şey daha vardı da unuttum bak ya. O da vardı aslında. Bu arada görüyorsunuzdur. Kırmızı devir saati yavaş yavaş yukarı doğru. Motor ısındıkça çıkıyor. Bir de şu var. En alttaki menüye inmek istiyorsanız az önce baktınız. Menünün altına basılı tutuyorsunuz. Hızlıca oraya gidiyor. Geçsene ya.
Allah Allah, geçmedi, ilginç. Yukarıya basılı tutunca da oraya gidiyor. Yani ilk başa dönüyor. Bunlar güzel. Yakıtım az. Yakıt alacağım. Çıkmışken de biraz rüzgarın sesini. Ama şu an daha az duyduğum net. Yani şurada şu kadar bir fark var eski cama göre. Bu sizinle e, gelen sesimde de yansıyordur eminim. Ya arkadaş o kadar dibine giriyorum. Sonra bir fren yapacak. Cort diyeceksin işte ya. Niye şunu yapıyorsunuz bu kadar? İyi, bana yanıyormuş. Bir, evet, devir saati düzelmiş. Quick shift'ı da hızlanma yapalım bakalım. Daha da gider. Ama zorlamaya gerek yok. İyi gidiyor. Maşallah var. Daha çok zorlamadım. Yani yedi binde falan değiştirdim. Aslında en yüksek tork yok. En yüksek beygir herhalde yedi bin iki yüz ellide falan. Tam ezberimde değil ama hiç merak edenler bakar artık. Güzel gidiyor. Motorda Allah'a şükür bir sıkıntı yok. Ben şuraya gireyim. Tabii şimdi sıcaklık ne yaptı? Çok yükselmemiş. Şuraya girip bir yakıt alayım. İlginç bir şekilde kapağı açınca e, benzin pompasını <laughs> görüyorsunuz. İlk kez bunu görebiliyorum. Öbür R T'de şuradaydı, gözükmezdi. E, bin iki yüz G S'te de orada bir Afrika takılmış. bin iki yüz G S'te de sol taraftaydı. Dikey çalışıyordu. Bunda tam burada. O yüzden ilginç. Menzil yüz kırk yüz elli kilometre aralığında gidip geliyordu. Düşündüğüm gibi yirmi litre aldı. beş yüz iki kilometre yakıt. beş yüz üç. İlk çalıştığında böyle yüksek devirden sonra böyle düşüyor ya. Ben onu hep K bin altı yüz G T'nin e, marş sistemine benzetiyorum. Yüksek devirden başlayıp sonra düşüyor. Böyle bir güç gösterisi, bir gövde gösterisi gibi bir şey. Hoşuma gidiyor. Bunda da biraz var. O kadar olmasa da. Hoşuma gidiyor bunun marş sesi. Yani marş ve motorun başlama sesi.
Şimdi kaç kilometre yaptım bu yakıtta gerçekten bilmiyorum. Yani test etmedim. Bunları bir sıfırlayalım hatta şimdi. Şu yol bilgisayarını da sıfırlayalım. Otomatik sıfırlayı değiştirelim. Evet, o da sıfırlandı. Evet, yani şunun yüksekliği güzel oldu. Aslında şurada tam düz olsa belki bir nebze daha iyi olurdu da. Neyse bakalım. Ses de umarım iyi alıyordur. Vizörü tam kapattım şu an. Kapattım tamamen. Ses böyle. Biraz daha hızımızı yükseltelim. Açıkken de böyle. Tabii rüzgar alıyoruz ister istemez. Ama iyi olduğunu düşünüyorum sesin. Neyse, konumuza dönelim. Evet, Bodrum'dan artık maceranın sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Bodrum'dan gidiyoruz ay sonunda. Bir türlü yazlık kışlık elbiseler var. Onları da artık ee, kargo yapacağım eve. Ee, işte botlar falan yapacak bir şey yok. Pazar günü yirmi dokuzu, belki pazartesi. Oh, belki pazartesi çıkarım. Bu arada burada yazlık lastiğim var. Öbür motor için aldığım. Bunu ilk aldığımda almıştım zaten. Yani öbür motoru, bundan önceki motorumu aldığım zaman. Onu işte Selam abiden rica ettim. Onu Ankara'ya bizim rahmetli Tarkan abinin dükkanına gönderecek. Recep abi alacak. O da orada duracak. Bu işte gidene kadar kullanacağız. Yani arazi lastiği aldıysak kullanabildiğimiz kadar kullanalım. Faydaları da oluyor yani. Böyle şehir içi yolları kötü olan yerlerde, Ankara'da artık öyle bir yer. Eskiden nispeten iyiydi. Biraz da karanlıkta kalmamın sebebi, karanlığa kalmak istememin sebebi far ayarını yapmıştım dün. Onun sonucunu görmek. Çok aşağıdaydı. Umarım düzeltmişimdir. YouTube'dan da bir yorum geldi. Evet, bagaj çizgisinde mi?
Birazcık yüksek mi? Biraz yüksek galiba. Neyse, indirebilirim. Manuel olarak ayarlayabilirim. Arkadaki selektör yaptı herhalde farın yüksek mi diye. O kadar yüksek miyim? Bakalım bir. Biraz öne yığıldığım için tabi seviye düştü ama evet, biraz yükseğim. Şu mumcular tarafına döneyim, orada bir düzelteyim, tekrar birileriyle bakarız. Yakıt işte böyle kibar kullanırsanız bu civarlarda. Düşük, öbüründen daha düşük. Yeni teknoloji tabi avantajları oluyor, olmuyor değil. Arkamdaki çok yakın takip ediyordu, rahatsız etti, o yüzden uzaklaştım. Aslında buraya kadar gitmeyi düşünmüyordum da. Zaten ileride de jandarma çevirmesi var. <laughs> Var mı? Yok mu? Ha şey, maket. Bir yer vardı. Kedicik. Bir kırk elli metre düz, yani düz sayılacak bir asfalt var. Düzde de iniş çıkışı var tabi. O bana bir referans olur aydınlatma mesafesini görebilmem için. Keşke lazer metremi yanıma alsaydım, aklıma gelmedi. Burada değildi. Bundan sonraydı galiba. Burada değil. Evet, şurası. Hiçbir levhanın olmadığı yerden gireceksiniz ki girebilirsiniz. Şurayı dönünce karşı nispeten düz sayılır diyeceğim ama hmm, bence alçak. Ne diyorsunuz? Çizgiyi görüyorsanız eğer. Ama yok, otuz, otuz metreye gösteriyor değil mi farlar normalde? yirmi, otuz.
Sanki biraz daha yukarı alabilirim istersen. Neyse, akşamları bir sürüşte ihtiyacım olursa kaldırırım. Bu yol şeye gidiyor. Kareport'un oraya. Kareport'tan önceki kavşaktan Kareport'a gitmek isterseniz buradan geleceksiniz. Bak şimdi adam uzundan açmış. Geliyor. Ne biçim far yüksek. Bir de şu ön far koruması. Hatırlarsanız metal ızgara gibiydi. İçine sinekler giriyordu. Bu şekilde önünde bir cam var. Sağlam yine. Farı koruyor. Buradan da sinek girmiyor. Ön korumamız burada. Araba gelmiyorken bir tekrar marş dinleteyim size isterseniz. Gördünüz mü? iki binden hemen aşağı iniyor. Hoşuma gidiyor bu marş sesi. Kamerada ne kadar belli bilmiyorum ama aydınlatma oldukça iyi.
Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.